Şimdi evet arkadaşlar, sizlere bugün söz verdiğim gibi geçen yılın final sorularını çözeceğim demiştim. Canlı yayın ders kaydı yapacaktık ama maalesef çok samimi bir arkadaşımın düğününde olmam gerektiği için nikah şahidiyim. Gaziantep'teyim. Dolayısıyla canlı dersimizi yapamıyoruz. Ama ben sizleri yine de sevindirmek, mutlu etmek için belki bana da dua edersiniz diye soruların çözümlerini şimdi yapacağım. Burada tabii sol tarafta 1'den 10'a kadar sözel soruları görmektesiniz. Sizin sınavınızda da sözel soru olabilir ama puanı düşük olacaktır. 20 puanı geçmeyecek düzeyde sözel sorular olacaktır. Ben size tabii sayısalları çözerek başlayacağım. O yüzden 11. sorudan başlıyoruz. Hemen kalemimizi ayarlayalım. Renk ayarımızı da yaptıktan sonra evet, renk ayarımızı şöyle görünür olabilir. Bakalım. Evet, gayet güzel. Şimdi 11'e bir yaklaşalım. 11'e şöyle bir yaklaşalım. Biraz ekranımızı büyütelim. Evet, 11'e şöyle bir yaklaşalım. Evet, bu tip sorular biliyorsunuz derste de örneklerini çok çözmüştük. Aslında bu tip sorular hep gama sorusudur. Yani gama neydi? Ne diyor? Yatar gövdeli trenler kullanarak hızlar 165'e çıkmış. Yani 150'den 165'e çıkmış. 15 km bölü saatlik bir aslında hız farkımız söz konusu. Burada tabii şunu düşüneceğiz. Gama dediğimiz konfor katsayısı, hani V kare bölü 127 R eksi D bölü 1500 diye bir formülümüz vardı bizim, hatırlayacaksınız. Ona da gama demiştik. Bu gamanın aynı kaldığını varsayıyoruz. Çünkü gama değişmemesi lazım. Aynı devir yapıyor olsa gama değişir. Çünkü hızı arttırmışız. Demek ki hız artmasına rağmen aynı gama değerindeki herhangi bir sıkıntı yaşanmamış. O zaman buradan gidersek öncelikle ilk durumu bir yazalım. İlk durumda gama değerimiz ne? Onu bir bulalım hemen. İlk durumda gama değerimizi yazıyorum. Yani 150'nin karesi bölü 127 R, 127 R, R'miz ne? 1500. Eksi dever bölü 1500. 1500'ümüz hat açıklığımızdı. Dever değerimiz ne? İlk başta 55 mm'lik bir deverimiz var. 55 bölü 1500 der isek Burada hesaplamayı yaptığınızda gamma değerini siz çalışırken lütfen hesap makinenizde çözün bunu. Gamma değerini 0.081 olarak bulacağız. Peki 0.081 nedir? Aslında ortak gamadır değil mi? Ortak olması gereken gama. Ben bunu ne yapacağım şimdi? İkinci durumdaki gamada hızı değiştirerek aslında şu formülün aynısını tekrar yazacağım. Hemen onu tekrar diyorum. Diyorum ki gama aynı olsun. Yani 0.81 eşit olmak zorunda. İkinci durumdaki hızımız 165 değil mi? 165'in karesi bölü 127 çarpı 1500 eksi yeni deverimiz bölü 1500 dersek yeni deveri yaklaşık 93 milimetre bulacaksınız. Bu işlemi yaptığınızda 0.81 eşit dediğinizde yaklaşık 93 milimetre bulacaksınız. Peki bizde yatay bir gövdeli trenin, yani trenin yapmış olduğu deveri soruyor. Evet, ilk durumdan yani 93 milimetre eksi 55 dersek yaklaşık 38 milimetrelik bir dever olmak zorunda. Evet. Gördüğünüz gibi aslında sorular çok uzun olmayan sorular, tık tık böyle çözülecek sorular. O yüzden muhakkak pratiğinizi bol yapın ve sorulara tek atın. Şimdi geldik 12. soruya. 12. soru ne diyor? Bakın gördüğünüz gibi geçen yılın final sınavı. 12. soruya geldiğimizde 1750 metre yarıçaplı kurba ile Aliman arasında 110 metre uzunluğunda bir geçiş eğrisi bulunmaktadır. Geçiş eğrisinin 50. metresindeki eğrilik yarıçapı nedir? Şimdi normalde eğrilik yarıçapı formülümüz bizim ne? Şöyle bir formülümüz var değil mi? R eşittir R bölü Lx çarpı LG. Yani bu geçiş eğrisinin, LG uzunluğundaki geçiş eğrisinin öyle herhangi bir LX uzunluğundaki eğrilik yarıçapı değerini arıyoruz. O zaman eğrilik yarıçapı değerini biz bulmak için Rx eşittir dersek R, yani şu anda x durumdaki R'miz 1750 bölü L, LX yani bize sorduğu metre, yani 50. metre çarpı LG, normal geçiş eğrimizin uzunluğu 110 dersek buradan Rx'i çekersek 1750 bölü 50 çarpı 110 dediğimizde Rx'i 3850 metre olarak bulacağız.
Evet, yani bu aslında şuydu, değil mi? LG uzunluğunda bir geçiş eğrisi varsa, geçiş eğrisini zaten çok anlattım. Sonsuz uzunluktan geliyor, değil mi? Sonsuz uzunluktan geliyor. Geçiş eğrisinin sonunda gerçek R değeri neyse o değere ulaşıyor. Yani dolayısıyla sonsuzdan küçüle küçüle gerçek R değerine gelen bir geçiş, bir eğrilik yarıçap değerimiz var. Bu eğrilik yarıçap değerimiz herhangi bir noktada arandığı zaman, yani geçiş eğrisinin 50. metresi olabilir, 30 olabilir, 80 olabilir. 10 metresindeki eğrilik yarıçapı değerini aradığımızda formülümüz bu. Aslında bu da bildiğiniz basit oran orantıdan çıkıyordu. Bunu sınıfta anlatmıştım. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, 13. soruya geldik. Konfor ivmesinin 0.50 metre bölü saniye kare olduğu bir demiryolu hattının 1500 metre yarıçaplı kurbada trenler 150 km bölü saat hızla gitmektedirler. Dever rampa eğimi bağıntısı 1 bölü 10 V kullanılarak geçiş eğrisi uzunluğunu hesaplayalım. Şimdi aslında neydi? Şöyle bir şey var değil mi? I eşittir. I eşittir 1 bölü 10 V. Böyle bir formülümüz var bizim. Biz bunu yaptığımızda i'yi ne buluruz? I eşittir 1 bölü 10 çarpı 150. Bir çarpı çarpı. Şimdi bunu biliyoruz. Peki aynı zamanda I neye eşit? Yani I dediğimiz şey dever rampası eğimi. Dever rampası eğimi eşit. Dolayısıyla burada biz şunu yapabiliriz. Burada gamma üssünden gidebiliriz. Gamma üssü. Gamma üssü neydi? Konfor ivmesiydi. Gamma üssünü yazalım. Gamma üssü eşittir, değil mi? 150'nin karesi R kare, değil mi? Bölü 13 R 13 çarpı 1500 eksi dever bölü 153. Şimdi bakın bize konfor ivmesini vermiş. Konfor ivmesi dediğimiz şey ne? Gamma üssü. O zaman bir ipucu veriyor. Oradan gidiyor. Dever bölü 153. Bu değer neye eşit olmalı? Yani şu gamma üssü değeri 0.5'e eşit olmalı. Buradaki gibi. Değil mi? O zaman bunu 0.5'e eşitlersen buradan deveri çektiğimizde deveri 100 milimetre olarak bulacaksınız. I eşittir 1 bölü 10 ve aynı zamanda I eşittir D bölü L arkadaşlar, değil mi? Dever rampası çünkü sol taraf bakacak, sağ taraf yapacak. Burası neticede deverse, burası da L ise tanjant şu alfa açısıysa tanjant alfa eşittir I, o da eşittir D bölü L. Bunları biliyoruz zaten. O zaman şu eşitlikte I eşittir 1 bölü 10, yani 1 bölü 10 çarpı 150 Eşit olmak zorunda. Şurası D bölü L'ye. D değerimiz ne? 100. 100 bölü L. Zaten bize L'yi soruyor. L geçiş eğrisi LG. Buradan LG'yi çekerseniz çıkacak olan sonuç, yani içler dışlar yapıyoruz zaten, değil mi? LG eşittir 100 çarpı 10 1000, 150 çarpı 1000, 150 bin. Ne peki bu? Bakın burası milimetre. Bu demek 150 bin milimetre. O zaman şu 3'ü giderse demek ki sonucumuz 150 metre olarak ortaya çıkacak. Evet. 14. sorumuza devam ediyoruz. Şimdi proje hızı 150'ymiş ve 20 ton yük sabit bir tren 1100 mm kurp yarıçapına ve 120 mm saat bir kurbada durmuş. Şimdi durmuş bu yani. Bir hareket söz konusu değil. Hemen aklımıza gelsin. Bizim bir merkezcil kuvvetlerimiz vardı. P merkez kaç? U merkezcil kuvvetlerdi değil mi? P merkez kaç? U merkezcil. P kuvvetimiz yani M bölü V kare bölü R. Bakın burası metre bölü saniye cinsinden ivme. Metre bölü saniye kare yani. P buyken değil mi? U'muz da aslında G çarpı D bölü E idi. Yani şunu yazarken aslında G bölü G çarpı V kare bölü R yazıyoruz. U'yu da G çarpı D bölü E yazıyoruz. Peki burada tren durduysa P'den bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. Sadece U söz konusudur. Yani merkezcil kuvvet söz konusudur. Dolayısıyla bu merkezcil kuvvet söz konusu ise burada bizim hemen elimizdekileri buna yazmamız lazım. Ne yazacağız? Yazacağımız işlem şu ki sadece G çarpı D bölü E yazacağız. G çarpı D bölü E. G ne kadar? 20 ton değil mi? 20 ton çarpı D, D 120 mm bölü E. E'miz de 1500. Bu işlemi yapacak olursak 120 bölü 1500 zaten işlemi yaptığımızda bunun 1.6 ton olduğunu göreceksiniz. Çarpım işlemi yaptık. Evet. 15. soruya geldik. 250 km bölü saat hızla hareket eden bir tren 3200 metre ve 120 metre değerli bir kurbaya girdiğinde trenin içinde yürümekte olan 90 kilogram kütleli bir yolcu etki edecek kuvveti hesaplayın. Bakın burada da aslında yine şeyden gidin demekte soru. Yani P eksi U hadisesinde. P eksi U. Yani P eksi U'ya gidecek olursak P eksi U neydi? G bölü G çarpı V kare bölü 3.6'nın karesi gelecek paydaya değil mi? 12.92 onu bazen 13 diye alıyoruz.
çarpı R eksi G çarpı D bölü E. Değil mi? Zaten E'miz neydi? Hat açıklığı 1500. B neyse o değer. İşte G neyse o değer. Ben bunu G parantezine alsam, şu G'lerden kurtulsam, şurayı şöyle parantez içine alsam ve bütün değişkenleri içerisine yazsam. R kare bölü G 9.81 çarpı 12.96 çarpı R. R'miz kaç bu soruda? 3200 değil mi? 3200. Eksi leverimiz 220'ymiş. Bölü E'miz de 1500. Dolayısıyla V'miz de zaten 250. Yani şurası 250'nin karesi diyelim. Sildik. Bu işlemi yaptığımızda bir de bunu G ile çarpacağız. Yani 90 kilogramla çarparsak sonuç 6.63 kilogram kuvvet olarak çıkacak. Bakın hiçbir şey yapmadım. P eksi U'yu yazdım sadece. P buydu. P bu birinci kısım. U ikinci kısım. Değil mi? P eksi U'yu yazdık. Olayı bitirdik.